Herkese merhaba. Bu videoda WhatsApp'ta tüm sohbetleri nasıl silebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşleme başlamak için WhatsApp'ı açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra sağ üst tarafta bulunan 3 noktaya dokunuyoruz. Açılan menüden ayarlara giriyoruz. Tüm sohbetleri silmek için sohbetler seçeneğine dokunuyoruz. Daha sonra ekranı yukarı kaydırıyoruz ve sohbet geçmişi seçeneğini seçiyoruz. Açılan ekranda en altta bulunan tüm sohbetleri sil seçeneğine tıklıyoruz. Uyarı penceresinde sohbetleri sil butonuna tıklamadan önce sohbetlerden aldığınız medya dosyalarının silinmemesi için sohbetlerden alınan medya dosyalarını cihaz galerisinden de sil kutucuğunun işaretini kaldırabilirsiniz. Eğer medya dosyaları da silinsin istiyorsanız değişiklik yapmadan sohbetleri sil butonuna dokunuyoruz. İşlem tamamlandığında tüm sohbetleri silmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.